Çorum'da yaşayan ve tarlasına traktörle Fenerbahçe yazan Bilal Yeşil isimli taraftarımız Çorum Dernek Başkanı Cumhur Sevinç'le birlikte Başkanımız Ali Koç'u ziyaret etti. Çorum'da yaşayan Bilal Yeşil isimli taraftarımız tarlasına traktörle Fenerbahçe yazdı. Kulübümüzün daveti üzerine İstanbul'a gelen Bilal Yeşil, Lugano maçı öncesinde Çorum Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Cumhur Sevinç'le birlikte Başkanımız Ali Koç'la bir araya geldi. Başkanımız birlikte fotoğraf çektirdiği Çorumlu taraftarımıza imzalı forma hediye etti.
Çekiyorum başkanım.
Başkanımız Ali Koç, Çorum Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Cumhur Sevinç ve Bilal Yeşil açıklamalarda bulundu.
Ben görünce çok etkilendim. Arkadaşlardan rica ettim. Genç mi yaşlı mı o zaman bilmiyorum. Bu arkadaşı bulmamız lazım diye. Çünkü tarlasına Fenerbahçe yazdı. Viral oldu video. Biz de çok etkilendik. Bulduk sağ olsun. Konuştuk. Şaşırdı. İnandım ben oldum aradım. İnandım.
Yok, zor inandım aslında ilk başta.
Zor inandı. Ben direkt aradım onu. Ondan sonra maça geldim mi? Hiç gelmemiş. Seni bugün davet etmek istiyoruz dedim. Sağ olsun. Gerisinde derneğimiz, dernek başkanımız ve yönetim kurulu organize ettiler. Ben sözü başkana, sonra da Bilal kardeşime bırakayım.
Ben de bu muhteşem eseri ortaya çıkaran e, Bilal kardeşimle burada olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Bizi ağırlayan e, başkanımıza, dernekler birliğimize de çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir iş oldu. E, çok mutluyuz bu manada kardeşim.
Başkanımız Ali Koç ve Sayın e, Fenerbahçe, Çorum Fenerbahçeliler Başkanı Cumhur, Cumhur abiye ve Abdullah Bey'e teşekkür ediyorum.
Cumhur abiye.
Yani heyecanlıyım. İlk defa stada geldim. Yani bu e, şey yaşattıkları için.
Sakın bizim çimleri kazıma ha.
<laughs> Yok.
Peki kimin fikriydi bu? Ne kadar sürdü? Nasıl yaptın? Tek başına mı yaptın? Biraz hikayesini anlat.
Ya tek başıma yaptım aslında. Yani e, ya aileme söylemedim aslında.
Ailene söyledin mi yaparken?
Ailem de tabii. Kendim tek başıma yaptım. Öyle.
Yani bir sabah kalktılar, tarlada Fenerbahçe mi yazıyordu?
Aynen bir kalktılar Fenerbahçe yazıyor. Şaşırdılar tabii.
Drone'u da anlat e, Bilal.
Sonra <laughs> drone'la çekim yaptım tabii. Aynen çekimi kendim yaptım. Yani kendim yazdım, paylaştım.
Sen yani traktörle sürerken tarlayı drone havada duruyordu. Sen mi kullanıyordun? Hem onu hem drone'u hem traktörü mü kullanıyordun?
Aynen hem drone hem de traktörü kullanıyordum.
Sen çok beceriklisin.
Ama tabii sevgimizi, yani Fenerbahçe olan sevgimizi böyle yansıtmış olduk.
Yani bu paha biçilmez bir eser oldu.
Yine, aynen.
Sanat eseri olsa parayla ulaşamayacağım bir eser. Her anlamda müthiş bir şey yapmışsın. Biz camiamız adına çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben de size.
Bu camia zenginliği de bu. Sen çok iyi bildiğin bir işte Fenerbahçe için bir şey yaptın ve ülke çapında yayıldı. Tanışmamıza da vesile oldu. Ben sana çok teşekkür ediyorum.